Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Kenobi dizisini inceliyoruz. Ee, yani inceleyeceğiz. Öncelikle merhaba. Ben Ahmed Burak Civelek. Açılış yapmayı unuttum. Blibing. Kafama jeton düştü. Öncelikle bir Disney hatasını anladı mı bir bunu kurcalamak istiyorum ben videoda. Bu da kaçıncı denemem ya. Dört tane deneme yaptım. iki, üç, dört neyse. Disney kendini düzeltti mi? Bence e, düzeltmeye yaklaştı. Yani düzeltiyor gibi. Küçük küçük hatalarını da düzelttiyse bence e, kendini düzeltebilir ve Star Wars'u benim gözümde şanlandırabilir. Daha çok şahlandırabilir yani. Hmm. Evet yani. Ama yedi ve sekiz ve dokuzuncu filmde de küçük bir parantez açmak istiyorum. Ya şöyle yapabilirlerdi bence. altıncı filme şöyle bir göz atsalardı, ne bileyim atabilirlerdi. Atıp mesela şimdi altıncı filmde Lucas Cumhuriyeti kurdu. Biz biraz Cumhuriyeti bir film ilerletelim, sonra iste, isteseler imparatorluğa geçebilirlerdi. Ya da biraz Cumhuriyet üzerinden bir hikaye yazılabilirdi. Birazcık Cumhuriyet üzerinden hiç gitmediler mesela. Direkt imparatorluk. Neden abi? Neden direkt imparatorluk? Bunu merak ettim yani. Filme, yedinci filme başladığımda falan filan. sekiz ve dokuza çok yapamayacağım aslında. Daha çok yedi üzerine. Çünkü yedinin bile yarısını izledim. sekiz ve dokuza izlemeden sadece yorumlara bakarak şey yapmam çok doğru olmaz yani. Bana yakışmaz. Yani ben öyle düşünüyorum. Daha iyi bir senaryo yazılabilirdi yedinci filmin yarısına kadar en azından. Öyle söyleyelim. Ya, tamamına kadardır da işte e, emin değilim şu an. Ve Kenobi dizisinin iyi yanlarını önce sayayım. Ya kaliteli çekilmiş gibi. Yani bence kaliteli çekilmiş, özenli çekilmiş. Yani bir uğraş var. Bir uğraşı var. Çünkü yani bir uğraş olduğu belli abi yani. Ben bana göre tabii ki. Bana göre. Saygı duyuyorum bu arada. Yani sevene de sevmeyene de nefret edene de e, saygı duyuyorum da nefret etmeye gerek yok bence. Ama saygı duyuyorum. Yani isteyen e, sevmeyebilir, isteyen sevmeyebilir, isteyen sevebilir, isteyen taklalar atabilir. Ben saygı duyuyorum. Yani e, saygı duymayan insanlar var ama neyse. Konudan çok saptık. Kenobi'nin iyi yönleri e, ya bize duygu veriyor. Yani e, Kenobi'yi görmemiz güzel oldu. Ama Kenobi'yi hüzünlü görmemiz beni üzdü ama e, abi en iyi yer bence Vader'la kapışma sahnesindeydi ya. Değil mi? Vader'la kapışma sahnesiydi.
Neyse. E, ha ama o işte ilk yanlışlık, ilk küçük benim gözüme takılan en azından e, hatayla, bana göre hata tabii ki. Yani küçük hata bile denemez aslında. Ya e, hatırlarsınız altıncı bölümde e, Kenobi e, e, o yani Kenobi'nin deyişiyle Anakin'e, yani Darth Vader'a şey diyor, özür dilerim Anakin diyor, onu kestiği için, bilenler biliyor. E, o da ay, kamera gitti. O da şey diyor, o da bir şey demiyor, cevap veremiyor ama orada en azından bir e, senin öğrencinim gibi bir şey geçseydi güzel olurdu. Ha bir de bir, bir iyi yanını söylemeyi unuttum. E, Vader'ın şöyle kafasında bir kesik var ya arkadaşlar. E, altıncı filmin sonlarında mıydı? Görmüştük. İşte o kesiği Obi-Wan'ın yaptığını burada açıklamaları gerçekten güzel olmuş. Güzel bir yön olmuş. Bir de bir e, yedi, sekiz ve dokuzuncu filme bir gönderme vardı, hatırlamıyorum. O da iyi bir yöndü. E, iyi yönleri bunlar, kötü yönlerine geçelim ama kötü yönleri çok da yok aslında diyebiliriz. Kötü yönleri de şunlardı benim gözüme takılan. Ya Re- Darth Vader Reva'yı öldürdüğünde nasıl ölmedi? Yani ben bunu çok merak ettim. Nasıl ölmedi abi? Ya e, tamam, bu Gizli Tehlike filminde de şey olmuş, e, yaşanmıştı. Darth Obi-Wan Kenobi Darth Maul'u şey yapmıştı. E, ortadan ikiye kesmişti yani. İşte e, o zaman o zaman ölmemişti. Ya hadi o affeder büyüyle bir şeyle kurtuldu. E, ama Reva nasıl kurtuldu yani? Orada böyle yatarken Palpatine'in e, mesajını mı bir şeyi açıyor falan filan. Hani nasıl kurtuluyor oradan? Nasıl kurtuluyor yani arkadaşlar, hiç anlayamıyorum yani. Nasıl kurtuldu? Yani nasıl kurtuldu yani, yok. Bilen varsa açıklayabilir yani. Bunu bir nefret söylemi gibi şey yapmayalım. Biraz hassas biriyim de bu. Cümle kurmaya dikkat ediyorum. Ee, yani benim yorumlarım... Ha bir de Vader nasıl şey yapabiliyor abi? iki tonluk gemiyi kaldırabiliyorsun sen ya. Hani yok. Nasıl kaldırabiliyor, kar, kaldırabiliyor? Yani iki tonluk gemiyi tam potansiyeli hariç bence kaldıramazdı yani. iki ton. Tamam, Vader güçlü bir karakter yani ama hani bu birazcık abartı değil mi ya? Yani o var. Ha bir de e, son olarak galiba son muydu? Evet, son olarak e, ya da son olmayarak e, Vader e, şimdi Vader Obi-Wan'ı e, Asi gemisiyle kaçarken böyle Yıldız Destroyer Destroyer'le geliyor ya.
Bir şeye baktım arkadaşlar. Ee, işte orada tayları gönderip niye gemiyi iki dakika harabeye çevirmiyor arkadaşlar? Ben bunu çok yani bu da merak ettiğim şeylerden birisi. Yani abi gidersin küçük bir yıldız destroyer bile yollasan böyle iki tane tay atar. Engizisyoncuyu oraya yollarsın abi. Geminin içinde Kenobi o bir şekilde mücadele eder. Ya da Engizisyoncu değil ama. Yani neyse kaçıyor işte. Orada bence direkt yok edebilirdi yani. Ben ben öyle düşünüyorum. Ya bir de aklıma takılan bir soru var. Bak bu soru yani. Ee, ya Vader'la Kenobi nasıl tam aynı noktada buluşabildi? Bir de niye Vader bu fantazilere giriyor? Bu sorunun cevabını merak ediyorum. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Ee, bay bay. Ha bu arada bu e, filmi eleştirme fikrini de Jedi ustasından aldım. Etiketleyeceğim. Ee, e, arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.